Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Slendrina 2 videosunu çekiyoruz. Başlayalım. İkinci bölümde kalmıştık. Başla. Kolay mı, normal mi, kabus mu? Normalde oynayacağız. Açalım bu kapıyı. Aşağı iniyoruz. Bir tane tek kapı var. Normalde 3 tane oluyor. O birincisinde oluyormuş, anladık. Açın kapıyı, bir şey var mı? Boş. Her şey boş. Baktım her yerler boş. <laughs> Burayı da açalım. Kapı kilitli. Orayı açmak için bize bir anahtar lazım. Hele burayı da açalım. Lan hiçbir şey yok ama. Burayı ilk açan belki şansımıza çıkar. Yukarıda hiçbir şey ip görmedim. Aç bu kapıyı. Aa, bir tane buldum. Şansımıza bir tane çıktı. Aa, yerde de var. Oğlum ben nerede görüyorum bir... Öyle iki şansımıza kitap çıktı orada. Korkuyorum direkt. Sandım bir tane gelecekti. Açın kapıyı. Bakalım bir şey var mı? Kimse var mı? Aa, bir tane de buldum Kur'an. Üçüncüsü de bulduk. Şansımıza bu da çıktı. Burası kilitli. Valla ben bir kaslı olsam bu kapıyı direkt kırarım. Oyuna bir balta ekleseydi de bir vursam kapıyı kırardım, kaçardım direkt. Anahtar istiyor şey. Bu bölümde bir baltalar eklense daha iyi olur. Burası da zaten kilitli. Anahtar istiyor. Sen de ağzına sıçayım ben de ya. Bu böcekmiş. Anladık. Buraya gidelim bakalım bir şey var mı? Bir şey görüyor mü? Yok, tamam. Burada hiçbir şey yok. Bunu da açalım. Hiçbir şey yok. Bunu kaldıramıyormuşuk. Anladık. Açtık. Bir tane buldum. Öyle düz durmuş lan kitap. Dördüncüyü de bulduk, tamam. Burası kilitli. Ne? Beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci. Beşinci de bulsak tamam. Aç bu kapıyı. Yine şansımıza bu da büyük şansımıza Slendrina yok. Bak be, Slendrina çıkmıyor karşımıza. Çıksa o bir tane çıktı. Beşinciyi bulduk, tamam. Burayı da açalım. Vallahi her yerde şap. İyi yer geziyoruz direkt. Burası kilitli. Her yerler kilitli. Ananı siktim ya. Korkuttu o da duvara Allah'tan kastım mı direkt. Lan burası yeni yapılmış.
Bu kapıyı açan belki açıktır. Evet. Bir tane anahtar buldum. Ve anahtarı. Burada kan var. Aa, ip de var. İnsanları buraya bağlıyorlarmış, işkence çektiriyorlarmış. Anladık. Yani kadar işkence çekiyorlar burada. Öğrendik onu da, tamam. Bir tane buldum. Altıncı buldum. İki tane tek kaldı. Bunu da aç. He, burası boş. Aa, bir tane de anahtar buldum. Ulan. Ve anahtarı sende. Gidelim o kapıyı da açalım. Zaten çıkmış. Bir tanesini harcadık. Aa, bir tane de buldum. Yedinciyi de bulduk. Tamam. Bir tane tek kaldı. Sekizinci. Bir tane tek kaldı. Onu da yapacağız. Bitiyor. Böyle ne geliyoruz lan? Çöle gidiyoruz amına koyayım. Çıkış orada diyor. Böyle gidelim bakalım. Buralara bakmıştık zaten. Doğru. Buradan düz gideceğiz. Yani yine çıktı karşımıza. Bir günde hiç burada çıkmıyor. Açtık. Boş. Böyle açan bir şey çıkar. Anahtar verdi şansımıza. Kapıyı kapatamıyoruz. Oyun böyleydi zaten. Uuu Nina. Yine bir tuzak. Kapıyı biz oraya yaklaşırken kapıyı kapatıyor, anladık. Yine tuzak da yapmış ya bize. Amına koyduğum köpeği. Buradan gelmiştik zaten. Oradan düz gideceğiz. Bir kilitli kapıda bir tane de bulsak daha iyi olur. İki tane anahtarımız var. Harcarız sonra bir şey çıkar. Vallahi karşımıza kitap çıkmıyor. Ya burada başlık oğlum. Boş. Kapatamıyoruz yine. Boş çıktı dolap. Yine aşağı iniyoruz, bakacağız yine oraya. Bakacağız yine. Ah, bir tane buldum. Görevimiz diyor. Buradan gidin diyor. <laughs> Senden korktum direkt lan. Allah'tan kitabı bulduk. Anahtarlar da var. Üçüncü de buradaymış. Allah'tan bu kitap buradamış. Şimdi gideceğiz. Buldum yine, şansımıza çıktı burada. Akşama kadar gezdim burayı. Böyle harcadık, tamam, bir şey yok. Hepsini harcayalım boş bir yere.
Gidiyoruz. Bir yolu bulmaya çalışalım. Düz gidiyoruz zaten. Burasını açtık. Boş. Harcadık. Bir tane yeter bize. Bakalım yukarı çıkış burada mı yok mu? Niye burada ip yok? Çıkışa geliyoruz şimdi. Bir şeyler yok. Tuz onlar. Gidiyoruz buradan. Harcadık. Anahtarımız olmasın daha iyi. Bir şey yok, tamam. Zaten kitabı bitirmişik. Çıkış orada diyor. Çıkalım şimdi yukarıya. Vallahi yine kandırdım. Aç bu kapıyı. Allah bebek. Bizi korkutarsan öyle kaçar, öyle gidersin, duvara gidersin. Sana öyle yaparız. Akladı. Bir dakika bekleme. Bir dakika beklettim sizi, kusura bakmayın. Yine Sıra yine nasıl ağladı hele. Hele nasıl Sıra yine ağlattım hele, gördünüz mü? Bu arada dışarı çıkışa gittiğimizde ağlayabiliyormuş, anladık. Ağlasın. Sonra bizi korkutarsa böyle olur. Biz çıkarsak sıra yine bizi korkutur. Biz çıkarsak da çıkışa gitsek de çıksak da bizi korkutur. Sonra ağlar. Ağlamaya başlar. <laughs> Ağlamaya başlar. <laughs> Çok komikti Slendrina. Slendrina'ya diyeceğim. Slendrina öyle herkesi korkutur. Ağlamaya başlar. <laughs> Videonun sonuna geliyoruz. Arkadaşlar bugün videomuz bu kadar. Like atmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Zil tuşunu açmayı unutmayın. Yorum atmayı unutmayın. Hepsini yapın, bitiyor. Like atmıyorsanız, abone olmuyorsanız, zil açmıyorsanız arkadaşlar hepinize Granny gönderim. Like atıyorsan, abone olursan, zil açıyorsan göndermiyorum. Hadi görüşürüz. Hadi bu videoya güzel bir like gelecek, bir de yorum gelecek. Gelmese evlerinize gelir, sonra gelir, sonra bu da oyunu da böyle bir korkutma yapalım. Direkt yine gelir size akşam yemek yapalım. Hadi görüşürüz.